Merhaba değerli arkadaşlar. lgs 2025 sonuçları açıklandı. Sonuçlar herkes için hayırlı olsun. Sonuçlarınız nasıl geldi? Umarım istediğiniz gibi gelmiştir. Sonuçlarınızı yorumlar kısmına bıraktığımız link üzerinden öğrenebilirsiniz. Milli Eğitim'in sitesine girerek öğrenebilirsiniz. Bundan sonraki süreç hakkında kısaca bilgi vereceğim. Bilgi vermeden önce yorumlara özellikle kaç puana kaç yüzdelik dilim geldi bunu yazarsanız sonuçların hangi yıla daha çok benzediğini daha iyi yorumlayabiliriz. Umarım dediğim gibi istediğiniz sonuçları elde etmişsinizdir. Beklediğimizden çok daha iyi sonuçlar gelmiştir. Ve bundan sonraki süreçle ilgili de şunu söyleyebilirim kısaca. 14-24 Temmuz aralığında tercih işlemleriniz olacak. Tercih süreci yani bir 10-11 günlük bir süre verilecek size tercih için. Bu tercih sürecinde aklınıza takılan sorular olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. 4 Ağustos'ta da tercih sonucu açıklanacak. Tercih sonucunu daha kısa süre içerisinde öğrenmiş olacaksınız. 4-14 Ağustos sürecinde de nakil tercih dönemi başlamış olacak değerli arkadaşlar ve veliler. Durum şu an bu şekilde. Dediğim gibi sonuçlarınızı yorum kısmında belirtebilirsiniz. Nereyi istediğinizi belirtebilirsiniz. İşte hocam bu kadar puana bu kadar yüzdelik dilim geldi. Burayı istiyoruz. Gelir mi şeklinde sorularınız olursa yine sorabilirsiniz. Konuyla alakalı elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Şu an durum bu şekilde. Gelişme olduğunda yine kanaldan paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.